Usta Tamirci Tuncay kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda saç kurutma makinesinde kullanılan diyot hakkında bilgi vereceğiz arkadaşlar. Saç kurutma makineleri 1, 2 ve 3 devir olarak çalışmaktadırlar. Üzerlerinde böyle 1, 2, 0 veya 1, 2, 3 veya tek kademede olabilir. Anahtar bulunmaktadır. Anahtarın üzerinde diyotlar mevcuttur. Bu diyotlar bazen patlar, yanar, yani bozulur ve diyotların üzerindeki değeri, numarası okunamayabilir. Diyotun numarası nedir? Ne kullanmam lazım? Birçok soru geliyor arkadaşlar. Bu şekilde bir video ile cevap vermek gerekiyor ki işin teknik özelliklerini doğru bir şekilde anlatabilelim. Her diyot her makineye tabii ki kullanılmıyor. Açıklayalım. Diyot neden kullanılıyor? Anahtarların üzerinde birinci ve ikinci kademede veya üçüncü kademede makinamızın hızını yavaşlatmak için, yani kademe hızını düşürtmek için ve azaltmak için kullanılıyor. Birinci kademede makinamız diyelim ki 800 watt, 1000 watt, 1300 watt neyse bir makina tam performans çalışmaktadır. Burada diyota ihtiyaç olmaz. Makina maksimum kapasitesinde çalışmaktadır. Yani kaç watt ise siz ikinci kademeye aldığınız zaman veyahut da birinci kademe genelde yavaştır. İkinci kademe biraz daha hızlıdır. Birinci kademeye açıldığı zaman biraz düşük hızda çalışır. İkinci kademe biraz hızlı çalışır. Üçüncü kademe belki biraz daha hızlı çalışır. Eğer üçüncü kademe var ise. Eğer birinci kademe yavaş çalışıyorsa diyot birinci kademeye konulmuştur. İkinci kademeye aldığınız zaman diyot devreden çıkar ve hızlı çalışmaya başlar. Önemli olan diyotu kullandığınız kademe ve doğru diyotu kullanmak diyelim. Gördüğünüz gibi anahtarların üzerinde, anahtarın üzerine bir diyot koyulur. Diyelim ki 220'nin fazı diyotun üzerinden geçer. Anotundan veya katotundan girer. Fark etmez. İki şekilde de yani 220, 230 volt, 240 volt civarı şebeke enerjisi gerilimi vardır. Bu diyotun üzerinden geçerse diyot bu geçen fazı kırparak, yani yarıya bölerek, bu da ne demek? Diyot kurutma makinesine 120 volt enerji geçişi sağlayacaktır. Bu şekilde devri yarıya düşecektir. Rezistans ona göre az bir watt ile, güç ile çalışacaktır. Bu diyot bazen de bu şekilde anahtarın üzerinde değil de rezistansın belli bir kademesinin arasına, rezistansın sarım yerinin ara kısmına koyulur. Anahtarın üzerinde göremezsiniz. Kademeyi o şekilde rezistansın sarılmış olduğu özel levhanın üzerine koyularak orada görevini yapar bu diyot. Yani orada da olabilir. Numaralarına ve watt olayına gelelim. Yani kaç watt bir makinede hangi diyotu kullanmamız gerekiyor? Diyot numaralarını şimdi size söyleyeceğim. Bu şekilde bakın yazdım. Çabuk olsun diye. Genelde bir örnek olarak verelim. Burada iki kademe, bir ve ikinci kademe bir kurutma makinamız var.
Makinamız bakın 1300 watt 6 amper diyor. Zaten bu hesabı yaparken makinanıza bakabilirsiniz. Hangi diyodu kullanacağım size bir kolaylık sağlayacaktır bu hesap. Diyelim ki makinanız, bakın buraya yazdık, makinanız 1000 watt bir makina. Gücü kaç watt ise makinanızın onu 220 veya 230 volta, yani şebeke gerilimi 220-230 volt gibi gerilimdir. 230 volta böldüğünüz zaman makinanızın wattını volta bölüyorsunuz, eşittir amper. Yani makinanızın kaç amper çektiğini, kaç amper diyot kullanmanız gerektiğini bu şekilde bulabilirsiniz. Fakat şimdi onun da tabii ki bir özelliği var. Onun da bir teknik hadisesi var. Onu da şimdi size söyleyeceğim. Yaklaşık 4 veya 4 küsür amper, yani 4 amper bir değer aldık. Ne yapmamız gerekiyor? Makinamızda 4 amper bir diyot kullanmamız gerekiyor diyoruz. Fakat 1300 watt yaklaşık 6 amper. 6 amper zaten verilmiş. Şimdi içini şöyle açtım. Bakın görmeniz için. İçerisinde kullanılan diyodu bakın size göstereyim şöyle. 1N 5408 serisi bir diyot kullanılmış. Fakat oraya 6 amper yazılmış. Tabii ki düşük amperajlı diyot kullanırsanız makinenizin wattı yüksekse diyot yine yanacaktır, bozulacaktır. Burada bakın 5408 dedik. 3 amper diyor. 1000 volt. Makinede yazan ise 1300 watt 6 amper. Peki neden 6 amper diyot kullanılmamış da orada 3 amper 1000 volt bir diyot kullanılmış? Yani yarı yarıya. Burada şimdi şu teknik hadise devreye giriyor. Makina diyotsuz çalıştığı zaman, yani maksimum değerinde, maksimum değeri 1300 watt. Bu 1300 wattı makine diyotsuz çalışıyor arkadaşlar. Yani direkt anahtardan direkt geçiş olarak diyota uğramadan makineye giriyor ve 1300 watt makine zaten biliyorsunuz en yüksek devirde yüksek performansla çalışıyor. Burada makinenin çekeri tamam 1300 watt 6 amper. Fakat burada diyotun üzerinden geçmediği için direkt kablodan şebekeye bağlandığı için sizin evinizin sigortasıyla alakalı bir duruma geçiyor bu. Makinenin çekmiş olduğu amperaj sizin evinizdeki sigortaya yüklenmiş oluyor. 120 volta düştüğü için, yani diyotumuz ikinci kademede şebeke enerjisini kırpacağı için 120 volta düşüyor. 120 volta düştüğü için de makinamız yarım performans, yani yarı güçte çalışıyor. Haliyle motor daha yavaş çalışıyor. Rezistansa da enerji az gittiği için daha az ısınıyor. Ve ne oluyor? Burada diyotun üzerinden çekilen akım 6 amper değil de yarıya düşmüş oluyor. Yani 3 ampere düşmüş oluyor. Yine ihtiyatlı davranmak istiyorsak burada bakın değerleri verdik. Genelde 1N 5000 serisi diyot kullanabilirsiniz. Bu gösterdiğimiz serileri kullanabilirsiniz. 5404 3 amper 400 volt. 5407 3 amper 800 volt.
1M5407 3 amper 1000 volt. Ha, bunları yüksek kullanmakta bir zarar var mı? Yok. 1M5408 3 amper 1000 volt. 6A 10 dediğimiz bir diyotumuz var. O da 6 amper 1000 volt. 10A 10 dediğimiz bir diyotumuz var. 10 amper 1000 volt. Peki 5407 1M5407 veya 8'de çalışan bir makinaydı. 3 amper 1000 volttu. Diyotumuz yandı. Göremedik ne olduğunu. İhtiyaten 6A10 yani 6 amper 1000 volt kullanmanızda bir zarar var mı? Bir sakınca var mı? Hayır, hiçbir sakınca yok. Fakat bir tek sakıncası nedir? Bakın burada 5404 kullanılmış burada. Burada da 5408 var. Boyutu bu sefer büyümüş olur. Amperaj, diyotun amperi yükseleceği için, yani şöyleyken bakın diyotunuz bu hale gelmiş olur. Kurutma makinesinin içerisindeki anahtarın olduğu yerde diyotun girebileceği yer eğer mevcutsa, yer geniş ise büyük diyot da takabilirsiniz. Hiç önemli değil. Diyotun yönü, anotu, katotu, yani çizgili taraf katot, diğer taraf anot biliyorsunuz. Yönü de önemli değil. Anahtara takılan şu ise amper yükseldikçe bakın diyotların boyları da bu şekilde büyümektedir. Şurada hesap yapalım. Diyelim ki 2500 watt bir makinanız var. Nasıl diyot kullanmanız gerekiyor? 2500 bölü 220 volt diyelim. 11 küsür amper yapar. 11 amper diyelim. Burada 10A10. Evet, tabii ki kullanabilirsiniz. İşiniz garanti olur. Dediğim gibi diyotun boyu büyümüş olur. Yeriniz müsaitse veya eski patlayan diyottan zaten boyutunu zaten anlarsınız aşağı yukarı. Eğer bu şekilde bir diyot kullanılmışsa yine siz aynı yerine o şekilde kullanmakta fayda var. Şimdi yapısı o şekilde olduğunu gösterir. Amperajı yüksek olabilir. Onun için orada hesabı yapıp ona göre daha yüksek amperli bir diyot kullanabilirsiniz. Eğer dediğim gibi diyotun, makinenizin içerisindeki diyotun zaten büyüklüğüne bakın. Diyotunuz normal bu şekilde bir diyotsa, yani öyle anlatmamız gerekirse iyi anlaşılması için, diyotunuz fakat böyle 5400 serisi bir diyot büyüklüğünde ise şuradaki gibi, o zaman da ne kullanırsak bu 2500 wattı kurtarır. Demin gördüğümüz 1300 watt örneğindeki gibi diyotsuz dediğimiz gibi full maksimum çalışma amperi wattına göre. İkinci kademeye aldığımız zaman yarıya düşeceği için 11 amper, demek ki 5 amper diyot kullanmamız gerekiyor burada bu 2500 wattta. En az kullanacağımız diyot 6A10, yani 6 amper 1000 volt gerekecek. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı da unutmayınız.